Hüsnü oradan kalkamazsa Ali yaşamış ölmüş bana ne?
Mesut'un da içinde bulunduğu bir araç havaya uçmuş.
Abi.
Baba gidelim, yardım edelim, bulalım Mesut abiyi getirelim. Nerede bizimkiler?
Dayan usta, dayan, dayan, dayan usta. Dayan usta.
Zorlama şansını.
Gelmesek delik deşik olmuştu. Bir sakin ol ya.
Hakikaten siz nasıl takıldınız peşime? Yani burada olduğumu nereden...
Çoluk çocuk taktık peşine de oradan biliyoruz. Aha bu telsiz. Bak bu da telefon. Ya biz yetişmesek burada cesedini bulsak. Hayır ne olacak abi, yazık değil mi bize?
Akraban yoktu oğlum senin. Yoksa var mı?
Var tabii abi. Siz varsınız. Akrabam, dostum, ailem. Her şeyim sizsiniz.